Değerli Taka izleyicileri, bugünkü konuğumuz Trabzonspor genç takımından, amatör takımından gelip A takımda efsaneleşen ve bir süreden beri de Trabzonspor altyapı koordinatörü olarak görev yapan Güngör Şahinkaya arkadaşımız, kardeşimiz. Hoş geldiniz.
Ee, bir kere ben de hoş bulduk. Bir kere ilk önce senin gibi bir kardeşimle, hayatım geçen bir kardeşimle e, burada beraber olmak bana ayrı bir mutluluk veriyor. Gurur da veriyor. Çünkü senin gibi değerli bir kardeşimden buluşup Trabzonspor hakkında öğrenilmek istenilen altyapıyla ilgili söyleşi yapmak benim için onur verici bir olaydır.
O onur bize ait kardeşim.
Seninle beraber olmak.
Sağ ol.
Hı.
Teşekkür ederim. Şimdi Güngör e, arkadaşımızın şöyle bir özelliği var ailece. Şimdi Trabzonspor'da kardeş futbolcular çok. Ama iki kardeş, ama ilk e, ve tek üç kardeş e, rahmetli Coşkun Şahinkaya, rahmetli Bülent Şahinkaya ve e, Güngör Şahinkaya. Yani ikisi aynı dönemde, Coşkun abiyle Bülent abi aynı dönemde. Ondan sonra e, ha, son yıllar oynadı.
Bülent abimle de ben son yıllar oynadım beraber.
E, öyle de bir özellikleri var.
Evet, rahmetli abi.
Şimdi güzel kardeşim, e, tabii Trabzonspor altyapı eskisinden e, sizin zamanlarınızda altyapıdan çıkan oyuncular uzun yıllar Trabzonspor'u sırtladı. Tabii sonradan işte işte transferler devreye girdi. Trabzonspor taklit edilirken taklit eden konuma gelerek e, paralı kulüplerin yaptığı gibi transferlere yöneldi.
Hı. Hı.
Ama sizin gelişinizle inanıyoruz ki önümüzdeki yıllarda bunun meyvelerini alacak. Genel olarak şimdi nedir oradaki konum, e, durum nedir yani?
Durum şöyle tabii. Ben bunu anlatırken Trabzonspor'un altyapısını şimdiye kadar yapılanları değersizleştirmek istemem. Yani çünkü herkes geldikten sonra bu kulübe bir şeyler vermeye çalışmıştır. Ona inancımız tam. Bizim amacımız biraz daha eksiklikleri görüp onları tamamlamak, A takıma oyuncu kazandırmak. Yani Trabzonspor'un altyapının birinci hedefi Trabzonspor A takıma oyuncu entegre etmektir. Birinci görevimiz bu. Gelir gelmez de bunu e, tabii ben uzun yıllar milli takımlarda beraber çalıştım. yirmi iki yıl, yirmi üç yıl. Tabii buradaki yaşadığım tecrübelerden, deneyimlerden az çok e, uluslararası maçlarda, genç milli takımlarda gördüğüm oyuncu e, gelişiminde bazı e, tecrübelerime dayanarak eksiklikler gördüm. Nasıl mesela? Pozisyon bilgisi üzerine, fiziksel, fiziksel güç üzerine, e, mevkilerdeki e, taktiksel duruş yerleri filan. İlk önce bunu bir daha değerli toplu bir düzene sokmak için antrenör eğitimi departmanı kurdum burada. Başına da Nedim Hoca'yı, Nedim Karadeniz benim yıllarca milli takımlarda beraber olduğumuz UEFA eğitmeni bir kardeşimizi getirdik.
Evet, biliyorum.
Onunla beraber bir buçuk ay önce bir çalışmalara başladık. Bunu daha sonra genişleteceğiz. Onun konuşmalarını da yaptım. Bu altyapı, amatör takımların altyapı antrenörlerin eğitimi. Tabii burada TUFAD'la, A S F K'yla da bir işbirliği halindeyiz. Onlara da teşekkür ediyorum ilgilerinden dolayı. Mühim olan amatörün altyapıdaki antrenörlerini de eğitmek bu konuda oyuncu gelişimi açısından. Bunlar tabii Trabzonspor'un altyapısı sadece Trabzonspor'a gelen oyuncularla değil, amatör takımlardan da gelen oyunculara da bağlı. O bizim için büyük bir potansiyel, büyük bir kıymet.
Çünkü pardon, sizin zamanınızda e, amatörden gelen oyuncular da mesela Aziz Erdoğdu'dan, e, işte Turgay Çimenspor'dan, Bekir Gençlerbirliği'nden, yani sadece altyapıdan değil, e, tabii e, Arz, Arsin Spor'dan, yani bu altyapıda İhsan İdman Yurdu'ndan, yani altyapıdan gelen, e, şey, amatörden gelen oyuncular da Trabzonspor'a büyük katkı yaptı.
Evet. Evet, evet. Tabii, tabii, tabii. Tabii hepsi. Necati abi de vardı, Şenol abinin de gelen hepsi. Hı. Tabii, tabii, tabii. Geçmiş mesela çok bu bakımdan çok zengindi. Tabii o zamanlar bu işler doğaçlamaydı. Yetenek, mahalle araları vardı. Kulübün bahçeleri, okulun bahçeleri. Biz e, deniz kenarları, kumsallar, biz sabahtan akşama kadar orada oynuyorduk. Sen biliyorsun olayı. Bu tabii oyuncunun doğaçlama, yeteneğini geliştirmesinde büyük bir fayda sağlıyordu. Fakat günümüz çağında mahalle araları biliyorsunuz e, kalktı. E, e, okul bahçeleri araba çekme yerleri oldu. Bir yani değişik şeylere girince bize tabii e, oyuncunun zaman ayıracak, tabii oyuncunun e, gelişeceği alanlar ortadan kalktı.
Top oynayacak alan da kalmadı.
Bu yani yalnız bizim Trabzon'a ait değil, Türkiye geneliyle, yani ülkemiz geneliyle her tarafta bu oldu. Tabii Avrupalı bir şekilde bunu tesis açısından çözdü ama bizde hala benim gördüğüm, ben bu milli takımda çalıştığım dönemlerde Türkiye'nin her tarafını bölge seçmeleri yaparken gördüm. Gerçekten çok acıklı bir durumumuz var. Yani bu tesisleşme açısından bir Avrupa'yla.
Biz de pardon, e, biz de tesis derken sadece A takımın oynayacağı stadyum dikkate alınıyor.
Evet. Oynayacağı, oynayacağı kalabalık statları biz tesis olarak görüyoruz. Oysa çocuğu oraya getirme şansın yok. Ama Allah'tan ben şimdi ilk defa gördüm. Bu Özkan Sümer tesisleri, bizim Mehmet Ali Yılmaz tesisleri filan, bu eski Haluk Ulusoy, şimdiki Kadir abinin olduğu bir tesis. Aşağı yukarı yani Türkiye genelinde baktığım vakit bana göre en iyi durumda, yani bu da yeterli değil ama en iyi durumda bizim tesislerimiz. Yani kötünün en iyisi diyebilirim ben buna. Bu büyük şans bizim yeniden bir toparlanmamız için. Toparlanma derken baştan beri dedim yani Geçmişte yapılan antrenörlerin buraya büyük hizmetleri oldu. Onları değersizleştirmiyorum, başa gelerek konuşuyorum. Fakat biz daha nasıl daha eksiklikleri tamamlayabiliriz?
Artı olarak
Ne yapmamız gerekir? Onun arayışı içindeyiz. İşte bu ne yapalım dedik, bazı şeyleri bir düzene sokalım. Birincisi antrenör eğitimi. İkincisi oyuncu seçmelerini daha realist yapmak durumundayız. Yani mesela Nisan ayında daha değişik bir şeylere gireceğim. Bir uluslararası yaş gruplarında turnuva yapmak istiyorum. Onun girişimlerini şimdi yapıyorum. Yani buraya çocuklarımıza, mesela küçük yaş gruplarına bir internasyonel bir e, takımları getirerek onların deneyimlerini, tecrübelerini arttırmak için mesela şimdi yapacağım, yani Nisan'da Allah nasip ederse bütün onların girişimini yaptım.
arttırmak.
Mesela bir Dortmund takımı, bir Juventus takımının on dört yaş grubu veya e, e, Bayern Münih.
Gürcistan'dan, Rusya'dan olabilir.
E, tabii onlar daha sonra ama bir daha üst düzey bir dört takımı buraya getirip bizle beraber çocuklarımızın gelişmesini sağlamak, onların dış takımlarla geldiği vakit eksiklerimizi görebilmek açısından bunlar önemli.
Ya daha üst düzey mi? Evet.
Bir de ben milli takımlarda yapmış olduğum seçmelerde bölgelere yapıyordum. Yani bölgeler arası oraya uygun yani. Şimdi bunu daha da geliştirerek şehrimize entegre edeceğim. Yani bizim on sekiz ilçemiz var. on sekiz ilçeye ayıracağım Trabzon'u. Her ilçede bir karma kuracağım. Yani kent antrenörleri, orada yaşayan, gönüllü, Trabzonspor'a hizmet eden bir sürü TUFAD'la onu konuştum. Antrenörlerimiz var orada, yani lisansiyer, çalışan, orada yaşayan. Hem onları bu işin içine sokmak hem de Trabzonspor'a bir önemli bir katkı sağlayacağı düşüncesindeyim. Şimdi orada karmalar kuracağım. E, bu Nisan'dan itibaren ama küçük yaş grupları, on on bir yaş gruplarından başlayacağım. Köyden kendisini ispatlamaya, kendisini denetmeye gelen bütün oyunculara açık.
Çok güzel.
Orada altyapı antrenörlerini bizim getirip orada seçmeler yapmak. Yani daha ciddi. Mesela okullarda değil de daha ciddi, daha geniş.
Daha geniş bir alanda.
İnsanlar Trabzonspor bizim yanımızda, bizim, bizimle ilgileniyor imajı da vererek, yani antrenörleri oraya götürerek oraya değer verdiğimizi hissettirmemiz lazım kazalara. Bunu geniş bir şekilde yaparsak eğer bu sefer oyuncu İzleme havuzumuzu geniş tutacağız.
Çok güzel.
Orada beğenilen, yeterliliği görülen oyuncular merkezde, burada Trabzon'da, tesislerimizde onları ayarlayacağız. Onların içerisinden de bir seçme yapacağız. Seçme dediğim, yani onlara bir daha bir tarayacağız elimizdeki. Oradaki oyuncuları e, ilk aşamada Trabzonspor altyapısına, yaş gruplarına katacağız. Fakat gelişmesini bekleyeceğimiz diğer oyuncuları da bir takip departmanı kuruldu. O departmanda dosyalayıp onların takibini sağlayacağız.
Anladım.
Yani küçük yaş gruplarında oyuncular her an değişebiliyor. Yani yaş grubundan birlikte kemik yapısı değişiyor, adelesi değişiyor.
Tabii belli, belli bir yaşa kadar e, şey olan ama birdenbire aşama yapabiliyor.
Tabii onlar yapabiliyor. Değişkenlik çok fazla. Onları kontrol altında bulmam, yapmamız lazım. Yani bunu da kurduğumuz vakit ben zannediyorum ki yani biraz da sabırlı olursak e, bu e, Trabzon futboluna tekrar o eski yaşadığımız, bizim zamanlarımızın belki gelmesi zor. O bir tarihsel bir olaydı. Olmayacak işler oldu o zaman.
Öz kaynaktan futbolcu gelir en azından.
Müthiş bir olaydı. E, amacımız bizim bir ispatlanmış bir şeyimiz var. Trabzon futbolu. Bizim bir futbol kültürümüz var, yapımız var. Onun evet şablonumuz var.
Şablonumuz var.
Biz bunları ispatladık. Nasıl ispatladık? yetmiş beşten seksen dörde kadar, değil mi? Bir on yıl içerisinde dünya kadar yirmi yirmi beş tane kupa aldık bu üst düzey. Dünyada hiçbir takım. Yani bunu kimle yaptık? Kendi çocuklarımızdan yaptık, değil mi? Kendi Trabzon oyuncularımızdan yaptık, geçmişimizden yaptık. Burada bir potansiyel var. Bu potansiyeli çok araştırarak, çok daha yerlere giderek çıkartmamız gerekiyor. Bunu çıkartırken de çocuklarımızı emin ellerde yap, eğitimini verdirmemiz lazım. Hem başlangıcı Nedim Hoca'yla ve o ekibiyle, UEFA Tudor ekibinden başlattık. Oyun bilgisini arttırsın, pozisyon bilgisini. Ama öte yandan da onların bu bilgisini alabilmesi için seçmeleri doğru ve sağlıklı bir şekilde yapmamız lazım ki onlara o malzemeyi getirelim biz eğitmenlere. Yani doğru yetenekli oyuncuları hazırlamamız için. Yani bunu yapacağız yani. Bu üç tane şey, fazla bir şeye gerek olduğunu düşünmüyorum ben. Yani yeter ki bunların, e, tabii ben bunları milli takımlarda yaptım. Yani bunların hepsi olmuş olaylar. Bu yani bir şey denildiği vakitte ortaya bir şey sunmak durumundasın. Yani lafta kalmaması lazım. Benim öyle şeyim yok. Bunları ben dedim mi bunlar olacak burada. Zaten başlangıcı da yaptık. Eğitim departmanını kullanmakla. Bunları yaparsak, biraz da sabırlı olursak, ben olsam da olmasam da ileride kim gelirse gelsin bunu devam ettirirse bunu sistemi, Trabzon futbol kültürünü Yeniden e, günümüzün çağına uygun bir şekilde e, bir başlangıç yapabiliriz.
Sistem kurulmuş olur diyorsun.
Ama mühim olan ben bugün varım, yarın yokum burada. Ama mühim olan bunu bilinçli şekilde daha eksiklikleri ileride tamamlayıp ileri bir seviyeye getirmek. Ben inanıyorum ki bu Trabzon'u dört beş yıl sonra çok büyük yere getirecektir bu olay. Yeter ki e, iyi bir eğitmenler, onları da eğitmenleri de buranın çocuklarından seçeceğiz. Yani Trabzon çocuğu olacak. Trabzon çocuğunu biz eğiteceğiz. Kendi yöremize değer vereceğiz. Dışarıdan mesela çok fazla e, küçük çocuk, yetenekli çocuk getirmek taraftarı değilim. Ama çok yetenekli olursa, eğer elit bir şey olursa ona kapımız açık. Burada gelip Trabzon kültürüne uyumsa, ama ilk amacımız Trabzon'daki çocuğun potansiyelini çıkartmak. Yani biz para harcayacak halimiz yok ha. Bu kadar para harcarsan ortada görüyoruz gelen oyuncuların kalitesini, öbür tarafı görüyoruz. Tabii çok iyileri de var işlerinde, bir faydası da oluyor. Fakat biz mühim olan mali yükleri belli.
Ayrıca mali yükleri belli.
Ee, hangi, kim dayanabilir buna ileride? Biz bunu yapmak durumundayız ki kulübümüzü ileride sağlıklı bir şekilde bir yönlendirelim. Şimdi Trabzonspor takımının akıllı bir ekonomi programla borçları azalıyor. Belki üç dört yıl sonra böyle devam ederseler borç yükünü azaltmaya, belki daha sonra biz diğer takımlardan daha şanslı duruma gelebiliriz. Yani bir Fener, Galatasaray, Beşiktaş'tan daha şanslı duruma gelebiliriz oyuncu bakımından. Yani daha iyi mali güç, daha yaptırım gücümüz fazla olabilir. Daha uluslararası düzeyde e, mesela bir alacaksak niye biz Osimhen'ine mali gücümüz olursa öyle bir oyuncuyu almayalım buraya, değil mi? Alabiliriz yani, net oyuncular sana bir katkı sağlayacak.
Ya on kişi alacak yerde bir kişi alırsın tabii.
Örnek, evet, on kişi alacağımıza bir tane böyle oyuncu hem çocuklarımıza örnek olur, hem takıma büyük katkı sağlar.
Hem takıma büyük katkı yapar. Hem tribünleri doldurur, stadyumu doldurur.
Evet. Yani bunları böyle düşünmek lazım. Yani benim amacım bu. Gelip tecrübemi, bilgimi az çok ne biliyorsam deneyimlerimi aktarmak. Yoksa benim öyle çok fazla bir burada bir iddia olmayan bir adamım.
Ya öyle fazla mütevazı olmaya da gerek yok.
Beklentim de yok.
Ben biliyorum siz o genç milli takımlardayken o Merih Demiral'ı Trabzonspor'a öneren isimdiniz yani.
Yok yok, beklentim yok. Evet. Evet, evet. Diye, mesela Arda Güler'ler, o Kenan, bunlar hep benim genç milli takımlara gelen oyuncularımız yani.
Arda.
Hep bunlar geldi yani. Yani niyeden bizim de, bizim çocuklarımız da var. En son gelen mesela o da Araklı'lıdır mesela, Beşiktaş'taki oynayan bizim en son Semih benim, bizim Araklı'dır.
Ser, Semih.
Onu ben genç milli takımlara aldım on dört. Gerçi hı, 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 hı.
Hocam şimdi bu e, tabii o genç milli takımlarda uzun yıllar görev yaparken dışarıdan gelen oyuncularla Türk oyuncularla bizim buradaki oyuncular arasındaki en belirgin fark ne oluyor?
Evet, çok güzel bir soru sordun. Asıl önemli olan olay, can alıcı nokta bu dediğin. Şimdi biz tabii orada Türkiye'nin, ülkemizin genelindeki büyük takımlardan oyuncu geliyor genç milli takımlara. Tabii biz onlarla orada çok fazla olmak süremiz değil. Yani bize geliyor dört beş gün <clears throat> kamp zamanı geliyor. Ondan sonra gidiyorsun Avrupa elemelerine, özel maçlara, turnuvalara gidiyorsun. Tabii burada mesela bir Hollanda, Fransa, İngiltere, İspanya, Portekiz gibi takımlarla oynadığımız vakit belirgin olarak yetenek ve potansiyel oyuncu kalitesi olarak bir fark yok. Hatta bizde daha iyi yetenekli oyuncularımız var. Ama asıl can alıcı nokta, can alıcı nokta duruş yerlerimizde eksiklikler var. Savunmada, yani pozisyon bilgisi ve taktiksel açıdan, bir de fiziksel açıdan, yani gelişim açısından eksiklikler yaşıyoruz. Mesela çok basit hatalar yapıyoruz. Savunmamızda, duruş yerlerimizde, ölü toplarda, rakipten gelen toplarda hep yediğimiz gollere bak, mükemmel oynadığımız maçlarda, genç milli takımlarda öyle basit hatalarla duruş yerinden hatalar yapıyoruz ki goller yiyorduk, eleniyorduk. Bilmiyorum.
Hocam gariptir, bunu üst düzey takımlarda da yapıyoruz.
Aynı yapıyoruz.
Mesela ben Trabzonspor Fenerbahçe maçının özetinde izlerken yenilen gollerin hemen tamamında duruş hatası var, pozisyon hatası var.
Evet. Evet. Duruş hatası var. Evet, aynen dediğin doğru.
Bu altyapıdan gelen eksiklik devam ediyor yani.
Tabii eksiklik. Yani bunları tamamlamak istiyoruz mesela. Getirme nedenimiz o. Yani bir oyuncu on üç yaşına geldiği vakit bir kere sahaya on dörtte yarışmaya çıktığı vakit, on dört yaş gruplarında yarışma düzenine girdiği vakit, yani on bir on birde bir kere oyun içerisinde mesela ben gittim Dortmund takımını seyrettim on üç on dört yaş grubunun. Çok seyrediyordum yurt dışına gidip bunları. Ya oyun içerisinde hocaları bir işaret ediyordu. üç beş ikiden dört dört ikiye geçiyordular. Yani ille dört dörtlük oynamıyor ama pozisyon oraya gittiğim vakit o yapan her biliyor.
Yapacak yeteneği öğreniyor yani.
He. Sen şimdi on üç yaşına geldiği vakit Trabzonspor takımının altyapısında oyuncu hangi taktik dört üç üç, dört dört iki, üç beş iki bunları oynayabilmeli. Yani sahada dediğim vakit duracağı yeri, nasıl oynaması gerektiğini bilmesi gerekiyor. Bilmediği vakit bu sefer üst düzey A takım seviyesinde sıkıntı yaşıyorsun. Ne yapıyorsun? Kenardan orta rakipten geldiği vakit nereye bakacağını, topa mı bakacağını, rakibe mi odaklanacağını onu bilmiyoruz. Yediğimiz goller hepsi apaçık ortada. Ben fazla değil. Yani bu ayna gibi çıkıyor. Trabzonspor'un son yıllarda yaşadığı pozisyonlar, savunmada yediği goller.
Ya hocam dediği gibi bizde bir sanki topta mıknatıs var.
Özellikle savunma hep topa bakıyor. Bir dönüp de bir rakibe bak.
Evet, evet. Ya biz küçükken bile bize derdiler ki, mesela Özkan abi, Suat abi de derdi. Top nerede, rakip nerede? İlk önce bir oyuncu sadece savunmada topa bakmaz ki. Rakibin de nerede olduğuna bakması lazım.
O rakibin nerede olduğuna baksaydı Eren ilk golü yemezdik mesela Fener maçında.
Evet, evet. Doğru oluyor yani. Mesela
doksan altıdaki şampiyonluğun kaybedildiği Fener maçında Osman arkasına dönüp de arkadaki Osman'ı görseydi o gol yenmezdi.
hı, hı, dikkatli olmamız lazım. Yani evet, yani isim veriyoruz ama yani bunlar gerçek bir şey.
Ben veriyorum, sen değil.
Yani örnek, yani savunma oyuncularımız var. Bek oyuncumuz hiç arkadaşı topa tam hakim olmadan hücuma çıkar mı örnek?
Hücuma çıkar mı?
Bize küçükken Özkan Sümer hocamız A takım seviyesinde bize yıllarca bindirme bekler nasıl yapılır? Onları tarif etti. Nasıl yapması gerekir? Ya kardeşim altyapıda şimdi bunları öğrenecek ki oyuncu, yani başa geldim. Bazı şeyleri bilmesi lazım. Bir savunma oyuncusunun ilk önce görevi ne? Savunma yapmak. Ondan sonra kazandığı toplam pozisyon doğruluğunda hücuma katılması.
Ama ilk işi savunma yapmak.
Ya ilk işin savunma yapmak. Ama çıktığın vakit de çıkacağın yeri iyi bileceksin.
İş yapacaksın.
Arkadaşın topa tam sahip olduğu vakit çıkışlarınızı yapacaksınız. Yani bunları biz altyapıda eksiklikler yaşıyoruz. Bu bir gerçek. Mesela diyorlar A takımda bizim on dokuz takımında veya şeyde. Evet, çok yetenekli oyuncularımız var. Ben burada isim vermek istemiyorum.
Tamam.
Bizim şu.
Şunu söyleyeyim o zaman hocam. Şimdi A takım kadrosunda bulunan, alttan gelen genç oyuncularımız var.
Hı.
Bunlar oynamasını bekliyoruz. Bu oyuncularda da aynı hatalar, aynı noksanlıklar var mı?
Sadece onda yok. Demin örnek verdin. A takım oyuncularında da var mesela.
Var.
Bizim Türkiye'de hala, ben genç milli takımlardan örnek verdim. Hala mesela örnek açıkça konuşuyorum yani değişen bir şey yok.
Evet.
Bülent Korkmaz. Stoper oynamayı Popescu gelmeseydi, yanında oynamasaydı nereden bilecekti o zamana kadar?
O zaten o, e, yirmi sekiz yirmi dokuz yaşından sonra futbolcu oldu da.
He. He, yirmi dört. Hayır. Bir tecrübe, bir görüp oynadığın oyuncunun altyapısının iyi kaliteli oluşu seni de bazı şeyleri şey yap. Şimdi biz bunları değersizleşmek, hepsinin bizim için bir değeri var altyapıda. Biz istiyoruz ki buraya geldiği vakit kalıcı olsun
Zirveye çıksın.
ve zirveye çıksın. Gitsin Trabzonspor'a büyük hizmetleri olsun, kulübüne gittiği vakit para kazandırsın, üst düzey olmasını istiyoruz. Üst düzey olabilmenin için bazı şeyleri alttan doğru bir şekilde alman gerekiyor kardeşim.
Çarpım tablosunu bilmeden problem çözemezsin.
Ha, aynı. Problem çözemezsin sen ya kardeşim.
O kadar basit.
Aritmetiği bilmeden bu problemi çözme şansın var mı?
Evet, evet, evet.
Ya peki yirmi dokuz harfi bilmeden konuşma şeyi yazma şansın var mı?
Yazı yazarı. Evet, aynı, aynı.
Yok. E şimdi bir şeyi doğru öğreneceğiz. Doğru öğrenmeye gayret edeceğiz. Doğru öğreteceğiz ki gurur. Ama biz doğru öğretmeden peşin hükümlü şu şurada oynar diyemeyiz.
Öyle yok. Öyle oynar dediğim vakit o çocuğa en büyük kötülüğü yaparsın.
Evet.
Demek istediğim, Trabzonspor'un altyapısında gelen, bizim genç takımımızdan gelen hep çocuklarımız yetenekli ve gelişmeye müsait. Trabzonspor ileride çok büyük katkı sağlayacak. Mesela on dokuz takımımızda çok yetenekli oyuncularımız var. on yedi bütün yaş gruplarımızda ama ilk basamak on dokuz olduğu için diyorum. Fakat biz bunları eksiksiz bir şekilde A takıma göndermemiz gerekiyor. Gönd- oraya gönderdiğimiz oyuncu kalıcı olması gerekiyor. Oraya oynadığı vakit on yıl o takıma hizmet etmesi gerekiyor. Evet. Gittikten sonra hem kulübe başarılar sağlatması hem de kulübüne ekonomik yönden güçlendirmesi gerekiyor. Onu biz Avrupa'da en üst düzey takımlarında oynatmamız gerekiyor. Biz bunun amacımız büyük olacak ki hedefimiz büyük, büyük yerlere gidelim. Yoksa biz burada gelmişim ben buraya, ben ne öğreteceğim? Ben sadece yön çizdiririm. Organize ederim olayı. Ne yapmamız gerektiğini anlatırım. Oraya da getiririm bu işi yapacak olan insanları. Ama siz benim dediğimin dışında başka işlere giriyorsanız dersiniz ki ya böyle böyle beğenmezsiniz bilmem. Ona bir şey demem. O zaman beni niye buraya çağırdınız siz? Çağırmanızın amacı ne? Her şeyi siz çok iyi biliyorsanız yapın gidin.
Ama öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum değil mi?
Yok, örnek mesela.
Misal yani tabii.
Yani benim buraya gelmemin bir amacı olması lazım.
Evet.
Amacı olmayan, ben herkes için konuşuyorum.
Anlıyorum.
Ya ben bir yere geldim.
Altyapılardan bahsediyorsun yani.
E ben burada bir şey yapmadıktan sonra yalandan gelmem buraya bir anlamı yok ki. Ya da sizler her şeyi biliyorsanız veya başkaları biliyorsa, bunu Türkiye genelinde söylüyordum.
Anladım.
Bir Servet Özkara'yı buraya getirmenize gerek yok ki. Servet Özkara'yı mesela şu yorumculuğu gazeteciliği için çok büyük bir özelliği olduğu için, yazı kültürü, dizaynı olduğu için burada. Bir özelliği olduğu için burada. Yoksa her insan yapabilir bunu. Yapamaz ki ama. Onu yapması gereken insan yapması lazım.
Yani Güngör Şahinkaya yapar bunu işte.
Ben yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum.
Ben diyorum ya. <laughs>
He. Yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum. Ama hiç olmazsa bir şey, bir fikir üretiriz hepimiz için diyorum. Bir şey yapmaya çalışırız. Yoksa ben buraya gelmişim gelmişim, benim bir şeye ihtiyacım yok. Kendimi ispatlamaya da ihtiyacım yok. Geleceğim her yere gelmişim. Gelirim burada. Beğenirseler yaparım, beğenmeseler çeker giderim buradan ya. Hiç önemi yok benim için.
Evet. Hem işi bilen, hem eski dost, hem sevdiğimiz arkadaşımız, kardeşimiz.
Hı. He.
Ee, seni burada ağırlamaktan çok memnun olduk. Mutlu olduk.
Ben de ben ben zaten geç kaldım sene. Benim sen benim hem kardeşimsin.
Yok yok. Yok ama işlerin yoğun ya, işlerin yoğun.
He. Ya on dedim işte, gidip geliyoruz. Biraz da tembellik var.
İşte sen benim kardeşimsin. Senin bu ayrı özelliğin var yani ben gaz.
Evet, Salih kardeşimiz de e, katkısı var. O şimdi gazetede bunları yazacak. E, e, umuyorum ki değerli Taka izleyicileri ve okurları da e, sizin bu çok güzel bilgilerinizden e, yararlanacak ve en azından bir fikir sahibi olacak.
Hmm. Evet. Ya ben aşağı yukarı aşağı yukarı kendi bildiğim gerçekleri anlatıyorum. Belki acı ama bunlar doğru şey olduğuna inanıyorum yani.
Şimdi tabii e, sen,
Yani biz olduğumuzdan büyük kendimizi görmeyelim.
ama
Biz hakikati bilerek çalışalım. He.
hani bana damdan düşen adam der ya, bana damdan düşen adamı çağırın.
He.
Senin özelliğin, sen genç takımdan, minik takımdan, A takımdan zirveye çıktığın için o geçen yolda geçmişteki rahmetli Özkan abilerden, e, Ahmet Suatlar'dan gördüklerin, öğrendiklerin, milli takımdaki tecrübelerin, yani bütün e, kademelere geçerek zirveye çıkmış biri olarak her şeyi bilen biri, birisin.
Hmm. Vallahi şimdi evet, evet. Ben yetmiş birde geldim buraya. seksen dokuz, yaklaşık on dokuz yıl, yirmi yıl bu takıma Hüsnü de var benimle beraber genç takıma gelen.
on sekiz ora, ora e, altısı lig şampiyonluğu olmak üzere on sekiz kupası olan
He. He, şey, hepsini yaşamışım. Yani buranın ben çocuğum, buranın dibinden gelen altyapıda.
ailece.
Şimdi ben bazı şeyleri az çok gören bir insanım. Bizim gidişatımız bu ekonomik sistemde ileride böyle devam ederse kim gelirse gelsin mümkün değil. Kalıcı bir şey olmaz. Biz muhakkak kendi çocuğumuzun potansiyelini bir şekilde çıkartmamız lazım ortaya.
Ne?
Yani bize ne varsa Trabzon çocuğundan fayda var. Başka kimseden fayda yok. Ha dışarıdan da eski zamanda olduğu gibi buranın kültürüne, yapısına, yeteneğine, kalitesine uyacak.
İskender gibi bilmem ne.
Tabii mesela geçmişteki Ahmet abi geldi, bizim İskender geldi. O, e, hepsi gelenler, Necdet geldi mesela. Kim say?
Gelenler de uydu buraya.
Gelenlerin hepsi Mehmet Ekşi geldi veya bir kısım geldi ama hepsi buranın Kül Sinan geldi, Dobe Hasan geldi, bir şekilde Küçük Hasan geldi, Osmanlar geldi, bir sürü hepsi geldi. Hepsi buranın düzenine uydu, hepsi de düzgün insan.
Evet.
Yani uyan insanlar.
Şotasından Arçelik'ine kadar. Evet.
Hepsi yani uyması gerekir yani. Benim diyeceğim bu kadar yani.
Evet, bir daha teşekkür ediyoruz. Ee, ve okurlarımıza ve izleyicilerimize saygılar sunuyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Ben de teşekkür ederim. Ayrıca kardeşimle beraber olduğu için çok da memnun oldum.
O memnuniyet bize ait.